Milletin taleplerini hiçe sayan değil, o talepleri gerçekleştiren olacağımıza söz verdik.
İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in tarihi ihanetine tepki yağıyor. Akşener'in altılı masadan ayrılmasına tepki gösteren binlerce İyi Parti üyesi partisinden istifa ediyor. Sosyal medya hesabından taşlar yerine oturacaktır diye açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise daha sonra mikrofonlara yolumuza devam ediyoruz ifadelerini kullandı.
Efendim, bundan sonrası için düşünceleriniz nedir? Neler söylemek istersiniz?
Akşener'in ihaneti eski bakanlardan Yaşar Okuyan'ın televizyon programında söylediklerini de yeniden gündeme taşıdı. Okuyan yaklaşık iki ay önce Meral Akşener için masadan kalkarsa bu vatana ihanettir, elimde dosyalar var demişti.
Konuşturtmasın beni.
Yani vatana bir ihanet değil herhalde.
Ben bilmem. Ben gir, girmem şimdi orada.
Ben
Sayın Kılıçdaroğlu'na ben bunu ta bir sene önce, daha o masa kurulurken söyledim. Üç gün önce de hatırlattım. Ve ona bir dosya verdim.
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Meral Hanım'la ilgili bir dosya verdim.
Tamam, bir dosya verdi. O elinde bekliyor o zaman.
O, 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 o kullanmayacak onu.
Peki. Peki.
Ben kullanacağım.
Tamam.
O Meral Akşener'in abisinin hatırına, Allah rahmet eylesin. Benim kırk senelik arkadaşımdı.
Öyle mi?
Düzgün, dürüst, namuslu.
Nur içerisinde yazsın.
Evet. Yani şimdi sus, susma hakkımı kullanıyorum. İyi Parti'nin oyu ne? Kendi o bazı parayla yaptığına göre oyu yüzde yirmi, yirmi iki, yirmi dört oldu canım.
Kamu araştırmalarında.
Ya geç. Parayı bastırırsan ben de sana şey yapıyorum. Geç onları.